Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Kanalıma, hobi bahçeme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün de yabani otlardan arkadaşlar böyle yabani marul toplayacağım. Bunları inşallah yoğurtlu, sarımsaklı yoğurtlu yapacağım. Çok tazecik arkadaşlar. Borane yapacağım arkadaşlar. Böyle boranesini yapacağım. Bunlar biraz yağmurda yağdı ya arkadaşlar. Böyle uzamışlar ama körpeler. Daha tazecikler. Evet, çıkıyor böyle koparttığım yerden. Evet, gelincik çiçeği arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle biraz da nane. Buraya nane dikmiştim arkadaşlar. Geçen gün toplamıştım, gene çıkmışlar. Evet arkadaşlar, yabani marulların artık zamanı geçiyor. Şurada bir tane gelincik otu buldum. Gelincik otu arkadaşlar. Arkadaşlar bahçe bereketi.
Evet, baklalarım böyle minik minik olmaya başladılar. Evet arkadaşlar, baklalarım böyle minik minik olmaya başladılar. Evet arkadaşlar, süperler. Evet arkadaşlar, bunlar da yavru maydanozlarım. Böyle maydanozlarım çıktı sonunda, çok şükür. Rokalarım çiçek açtı arkadaşlar böyle.
Bunlar roka çiçeği. Arkadaşlar ben eve geldim. Yabani marullarımı yıkadım. Şöyle. Şimdi bunları doğrayacağım. Yaprağı böyle arkadaşlar. Yabani marul. Kendiliğinden büyüyor. Arkadaşlar şöyle bir tatlı kaşığı tuz alacağım böyle üstüne. Bunu bir güzel tuzla ovacağım inşallah. Şöyle. Şimdi suyunu sıkıyorum arkadaşlar iyicene şöyle. Tavama alıyorum. Evet, yemişi suyu çıktı. Evet arkadaşlar, yabani marullarımı acı suyunu sıktım. Tuzla ovdum. Şimdi biraz da böyle yağla kavuracağım. Tuz atmayacağım çünkü ovarken tuz koydum içine. Arkadaşlar marullarım soğudu. Şöyle üstüne sarımsaklı yoğurt ilave ediyorum. Boranimiz hazır. Üstüne biraz da pul biber ekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de yabani maruldan borani yaptım. Bugünlük de bu kadar. Hepinizi en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.